İngiliz karasularının 6 mil açığında bulunan Sealand, dünyanın en küçük ülkesi olarak geçmektedir. İngiltere'nin eski binbaşısı Roy Bates, 1967'de bir petrol platformunu işgal edip Sealand'ı kurmuştur ve kendine ise prens unvanı vermiştir. İngiliz donanması Roy Bates'i adadan atmaya çalışmış fakat adadan açılan uyarı ateşi sonucunda donanma geri çekilmiştir. Bu olay İngiltere sınırları dışında olduğu için mahkeme Roy'u serbest bırakmıştır. Daha sonra ise bir İngiliz savcı İngiliz karasularının 6 mil açığında bulunduğu için Roy'u haklı bulmuştur. 1974'te ise Bates bir anayasa çıkartmış, bayrağını ve milli marşını ilan edip para birimi olarak Sealand dolarını kabul etmiştir. Sealand'da bir gece ise Bates'in ailesinden 3 kişi darbe yapmaya kalkmış ve Roy'un oğlunu mutfağa hapsetmiştir. Bunu öğrenen Bates hemen helikopterle ülkesine dönmüş ve bir tüfekle yönetimi ele geçirmiştir. Darbecilerin ikisi ülkeden sürgün edilmiş, birinin ise vatandaşlığı sona erdirilmiştir. Ayrıca ülkenin bir pasaportu ve para birimi de bulunuyor. 550 metrekarelik oturulabilir alanda bulunan Sealand, 2007'de Bates yaşlandığı için 10 milyon sterline satışa çıkartılmıştır. İnternette ülkenin resmi vatandaşlık kimlik kartı bile satılıyor, hem de 300 TL. Ülkenin en büyük geliri ise internet isim hakkıdır. Ülke bir hosting merkezidir ve dedicated server satışları yapılmaktadır. Gerçekten güvenlidir. İnsanlar ülkelerindeki yasaklı verileri Sealand'da saklamaktadır. Kendine ait internet siteleri bulunan Sealand'ın nüfusu sadece 27 kişidir. Son olarak ise ülke Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile bir maç yapmış, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti maçı 6-1 yenmiştir.